Good afternoon.
Amerikan Merkez Bankası Fed faiz indirdi ancak faiz kararından ziyade yaptığı açıklamalar piyasaları yangın yerine çevirdi. 108 bin dolara kadar yükselen Bitcoin düştü, borsalarda da büyük kayıplar yaşandı. Ülke gündeminin en önemli konusu ise asgari ücret toplantılarından bir rakam çıkmaması ve Türk İş'in maaş beklentisiydi. Ayrıca TCMB'nin haftaya ne yapacağı merak ediliyor. Tüm bunların detaylarına bakalım. Hazırsanız başlayalım. Bu hafta gündeminin Türkiye'de en önemli konusu asgari ücret toplantılarıydı. Geçen haftaki toplantıdan sonra da bu haftaki toplantılarda da bir rakam çıkmadı. Vedat Işıkhan, işçi ve işveren kesimlerinden bir teklif bekliyoruz. Önümüzdeki hafta asgari ücret netleşir dedi. Üçüncü toplantı sonrasında Türk İş Sendikası da asgari ücret beklentilerini açıkladı. Türk İş Başkanı Ergün Atalay %45 enflasyonun üzerine %20'lik refah payı eklenerek 29.583 TL asgari ücret talebini açıkladı. Bu rakamın karşılanmaması durumunda da karara imza atmayacaklarını belirtti. Konuyla ilgili Mehmet Şimşek'ten de hafta içerisinde bir açıklama geldi. Şimşek, vatandaşlarımız müsterih olsun, asgari ücret enflasyonun üzerinde seyredecek açıklamasını yaptı. Ancak bu 2025 hedef enflasyonu mu yoksa 2024 yıl sonu enflasyonu mu olduğuna dair kamuoyunun kafası karıştı. Morgan Stanley de asgari ücret zammına dair %30 ila 35 bandında bir beklentileri olduğunu belirtti. Banka %30 ila 35 üzerinde bir zammın gerçekleşmesi halinde Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinde Aralık ayını pas geçebileceğini de belirtti. Merkez Bankası'nın faiz kararlarına dair bütün detaylara birazdan inceleyeceğiz. Bir diğer önemli gelişme de Fed'in çarşamba günü açıkladığı faiz kararıydı. 2024'ün son faiz kararı açıklandı. Karar beklendiği gibi 25 baz puan indirim şeklinde gerçekleşti ve faizler 4.25-4.50 bandına çekilmiş oldu. Ancak beklenilen bu karar sonrasında piyasalar adeta yangın yerine döndü. Bunun sebebi ise faiz kararından ziyade sonrasında yapılan açıklamalarda gizli. İlk olarak 3 ayda bir açıklanan Fed yetkililerinin projeksiyonlarını yansıtan nokta grafiği Eylül'de 2025 için 4 tane faiz indirimini tahminini 2'ye düşürdü. Biliyorsunuz ki ABD enflasyonunda hedef %2 ve son verilerde enflasyon düşme hızının yavaşlamasıyla birlikte Donald Trump'ın da Ocak ayında başa geçecek olması Fed'in şimdiden şahin bir görünüme geçmesine sebep oldu. Çünkü Trump'ın başa geçmesiyle birlikte gümrük vergileri gibi alacağı kararlarıyla enflasyonun tekrardan yükseleceği tahmin ediliyor. Fed yetkilileri Eylül ayındaki raporda 2025'te faizin 3.25 seviyelerine kadar çekilebileceğini öngörüyordu. Ancak son açıklanan raporda 2025 yılında faizin 50 baz puan daha indirileceği öngörülüyor. Fed'in faiz kararının büyük oranda etkilediği döviz, altın ve Bitcoin'e gelin birlikte bakalım. Dolar Fed'in faiz kararı sonrasında 35 liranın üzerine çıkarak güçlenmeye devam etti. Euro çarşamba günü karar sonrasında bir düşüş yaşasa da toparladı ve 36 lira 60 seviyelerinden haftayı tamamladı. Ons altın karar sonrasında 2580 dolara kadar geriledi ancak toparlanarak tekrardan 2620 dolar seviyelerine yükseldi. Ancak haftalık düşüşü neredeyse %1 oldu. Piyasada gram altında düşerken kapalı çarşıda gram 3030 lira, çeyrekse 4950 lira seviyelerinden satılıyor.
Fed'in faiz kararının en derin şekilde etkilediği şey ise kripto piyasaları oldu. Hafta başında 108 bin dolara kadar yükselerek tekrardan rekor kıran Bitcoin, Fed'in basın toplantısında Bitcoin rezervlerde yer alacak mı sorusuna Jerome Powell'ın Bitcoin'e sahip olma gibi bir iznimiz yok ve bunu değiştirmeyi de arzulamıyoruz demesinin ardından neredeyse 97 bin dolar seviyelerine kadar geriledi. Hatta bu soruyu soran basın görevlisine de sosyal medyada büyük tepkiler yağdı. Borsalarda ise dalgalı bir haftayı geride bıraktık. BIST 100 10 bin puanın üzerinden haftaya başlamıştı. Ancak Fed'in faiz kararı sonrasında önce %1,5 düştü ve haftalık kaybı toplam %4'ün üzerine çıkmış oldu. Fed'in kararı sonrasında ABD borsalarında da büyük kayıplar yaşandı. Borsalarda 1,5 trilyon dolar silindi. Bu gelişmenin ardından ABD borsa endeksleri dalgalı bir seyir izledi. Haftanın sonuna doğru endeksler biraz toparladı. Dow Jones endeksi %1,18 artışla 42.840 puana yükselirken S&P 500 endeksi ise %1,09 yükselişle 5930 puana ulaştı. Özetle Fed'in faiz indirimi ve geleceğe yönelik belirsizlikler Amerikan borsalarında dalgalanmaya neden oldu. Yatırımcılar enflasyon ve ticaret politikalarındaki değişimleri yakından takip ediyor olacaklar. Peki haftaya TCMB'nin faiz kararı ne olacak? Bankanın yayınladığı piyasa katılımcıları anketinde katılımcıların 150 baz puanlık bir indirim beklentisi olduğunu öğrendik. Deutsche Bank da indirim öngörüsünü buna göre güncelleyerek 250 baz puandan 150 baz puana çekti. Morgan Stanley yaptığı açıklamada Aralık ayında 200 baz puanlık bir indirim beklediğini, ayrıca Ocak ve Şubat aylarında da 200 puanlık bir indirimin gelerek Mart ayında faizin %44 seviyelerine çekileceğini öngördüğünü açıkladı. Geçtiğimiz aylarda JP Morgan 200 baz puanlık bir beklentisi olduğunu açıklamıştı. Goldman Sachs da 200 baz puanın Ocak ayında başlayacağını açıklamıştı. Merkez Bankası faiz indirim kararı için önemli olaylardan biri de asgari ücretin önümüzdeki hafta açıklanacak olması. Sizce Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 26 Aralık'ta indirim yapacak mı? İndirim yapacaksa da kaç puan yapacak? Bunların hepsini yorumlara bekliyoruz. Bu hafta da piyasada gerçekleşenleri sizler için özetlemeye çalıştık. Gelecek haftada piyasada yaşanan her şeyi yakından takip etmeye devam edeceğiz. Videolarımızın devamı için lütfen videomuzu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Duyumla değil, analizle yatırım yapın. Haftaya görüşmek üzere.